Herkese merhaba. Bugün kanalıma bir arkadaşım davetli. Vesile Kara, düşersen dara, onu ara. Kendisi de yaşam koçu arkadaşım. Aynı zamanda yazar ve regresyon terapist. Bugün kendisinin regresyonla ilgili fikirlerini alacağım ve sizlere de inşallah bir fikir oluşturacaktır ve bir yol haritası oluşturacağına inanıyorum. Evet Vesile, regresyonla nasıl tanıştın?
Regresyonla ilk başta ben yaşam koçluğuna başladığımda uzun süre kaçtım aslında doğruyu söylemek gerekirse. Fakat sonra artık kaçırmanın bir anlamı olmadığını ve kendimin de bazı yerlerde tıkanıklığım olduğu için bunun tedavisi olmasını ve regresyon olacağını düşündüm ve sizi buldum. İyi ki de bulmuşum bu arada. Ve kendim ilk terapimi regresyon seansımı aldığımda gerçekten çok ilginç şeylerle karşılaştım ve sonuçları çok güzel oldu. Hayatımda birçok şeyin değiştiğini fark ettim ve sonra da bundan sonra benim de almam gerekiyor bu dersi deyip sizden ders almaya karar verdim.
Sonrasında da regresyon terapist oldu.
Evet.
Peki ne gibi farklılıklar, ne gibi kolaylıklar oluşturdu regresyon seansı vermek?
Şimdi şöyle, yaşam koçu yapıyoruz, konuşuyoruz, enerjiyle uğraşıyoruz. Tamam, bazı blokajları öyle de açıyoruz. Fakat regresyonda tek seansta, tek seferde insanların duygusuna iniyoruz ve oradaki çözüm daha çabuk ve net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Aldığımız dönüşlerde insanların mutluluğunu, rahatlamasını, bu dönüşler regresyonda daha çabuk oluyor.
Genelde şöyle bir kanı var. Regresyon çalışmaktan, bilinçaltına inmekten ve travmayla yüzleşmekten insanlar korkuyor. Ve bana geri dönüş yapanlar da biz çok korkuyoruz, almak istiyoruz ama cesaretimiz yok diye söylüyorlar. Onlar için ne dersin?
Şimdi iyi, tam yerine denk geldi soru.
Korkulacak bir şey mi?
Bana bunu ben seans yaparken de insanlar aynı soruyu soruyorlar ve kendimden örnek vererek gidiyorum ben. Kesinlikle korkulacak bir şey değil. Tam tersi, bazı şeyleri daha çabuk yoluna koyabilmemiz için hayatımızda, tıkanıklıklarımızı daha rahat hareket haline getirebilmemiz için regresyonun tek seferde çözüm olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çekinen insanların çekinecek hiçbir konusu yok. Çünkü bilincimiz yerimizde bu işi yaparken. Yani biz evet hipnoz oluyoruz ama hipnoz olurken istediğimizi konuşuyoruz, istediğimizi konuşmuyoruz. Bu yönden de arkadaşlarımız, gelecek danışanlarımızın korkmaması gerekli olduğunu altını çizerek söylüyorum. Çünkü ben bazı şeyleri sana anlatmak istemiyor olabilirim. Bir başkasına anlatmak istemiyor olabilirim. Fakat burada bir çözüm arıyorum ben. Bu regresyonda bunu en güzel çözümleri buluyoruz. İçimizden de konuşarak bunları halledebiliyoruz. Ve en önemlisi konuştuğumuz her şeyi biliyoruz. Farkında değiliz ama her şeyi biliyoruz. Uyandıktan sonra, gözümüzü açtıktan sonra aldığımız, konuştuğumuz, hala ben sizinle yaptığım seansları etrafa örnek vererek anlatıyorum. Eğer kötü bir şey olsa, ters bir şey olsa ya da olumsuz olsaydı bunlar aklımda kalmazdı.
Süper. Peki Ne gibi kolaylıklar sağladı seanslarında regresyon sana?
Danışanlarımdaki tedavileri çabuklaştırdı.
Hızlı sonuç aldın.
Hızlı, hızlı sonuç almaya başladım. Bu da insanlara güvenini sağlamaya başladı. Daha çabuk güven sağlıyorlar. Şimdi etrafta kimse yanlış anlamasın ama çok farklı olaylar yaşıyoruz. İnsanları sömürenleri de yaşıyoruz. Fakat regresyonla sömürme olayı kalkıyor. Ben seninle bir ay iki ay uğraşmak zorunda kalmıyorum. O kişi bir ay iki ay bana para vermek zorunda kalmıyor. Tek seferde çözüm üretiyoruz.
Evet.
Yani bana göre böyle.
Peki sana en çok hangi şikayetle regresyon için geliyorlar?
Değersizlik. En fazla değersizlik. Mesela daha dün öyle bir durum oldu. Yetersizlik var. Sevgi eksikliği olarak gelen var. Para tıkanıklığı, parasal olarak tıkanıklığı olanlar olarak gelenler var. Ve altından o kadar farklı şeyler çıkıyor ki ben belki yolun başındayım ama şimdi bile bazı şeyleri geliyor, bir olay anlatıyor, apayrı bir olay, altından bir bakıyorsunuz iç acıtıcı olaylar çıkıyor.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısaca şöyle bir bilgi verelim. Gerçekten regresyon korkulacak bir şey değil. Travmalarınızla yüzleşmek bir süre canınızı yakabiliyor ama hayatınız boyunca bu travmadan özgürleşmek de işin en keyifli tarafı. Yine bir not eklemek istiyorum. Bu işle ilgilenen kişisel gelişimcilerin, psikologların, yaşam koçlarının, enerjiyle çalışan herkesin regresyon terapisini biliyor ve uyguluyor olması en keyifli tarafı.
Mutlaka olmalı.
Çünkü tek seansla kısa sürede çözüme ulaşıyorsunuz. Birçok tedavi yöntemiyle sonuç alamadığınız her durumda regresyon size müthiş bir yol haritası olacaktır.
Bir araya girmek istiyorum.
Tabii ki
Ben iyi ki almışım, iyi ki sizi tanımışım diyorum ve şu var, gerçekten yaşam koçluğunda bu olmazsa olmazımız. Eğer bir iş yapmak istiyorsak tamamlamanın son noktası regresyon olarak görüyorum.
tamamlayıcı son nokta regresyon.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiysen abone olmayı unutmuyorsun. Abone ol. Lütfen regresyonla ilgili soruların varsa sorular kısmına yaz. Sana en kısa sürede geri döneceğim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça